Adam indi abi. Şuraya. İki bin de hatta oraya.
Adam inmiş abi.
Aa öyle mi? Oha.
Aynen.
Allah'tan vuramıyor.
Beyler üç yıl üç yıl üç yıl. Aa vuracak. Bu vuracak, bu vuracak. Ben düştüm.
Hadi bakalım.
Ay bitiyorum. Kanka dur dur bekle bekle. Kanka yukarı çıkayım ben. Ufuk. Ufuk beni alman lazım. Ufuk bekle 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 bekle.
Zıplıyorlar zıplıyorlar tamam.
Harbi mi?
Aynen.
Ay.
Adamsınız.
Oo. Yo ben güvenmeyeyim değil mi? Ufuk sen uyandırsana lan. Ben kaçayım, elimde silah
Tamam.
Sen git bence.
varmış gibi gözüküyor.
Kardeşim eyvallah, elinize sağlık eyvallah.
Ay oğlum bak öldürebilirler.
Eksi elli, eksi elli beş bir gözlerimizin önünden geçti film şeridi gibi.
Kanka çocukların I D'lerini al.
<laughs> Al kardeşim al.
<laughs>
Kardeşim I D'lerinizi söyleyebilir misiniz bize?
Ezbere bilen varsa şanslı.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ezbere bilen varsa. Tamam, Discord'dan bana atabilirsiniz. Diyeceğim de nasıl olacak o. <laughs>
O sıkıntı ya.
Aynen.
Allah yıkılıyorduk ha.
Ersin'e Ersin'e popülerlik atsanız arkadaşlar oyun sonu yayın izliyorsanız, tamam mı?
Ay.
Olur mu?
Ama bak maç bittiği gibi de. Maç bittiği gibi.
Maç maç bittiği gibi, maç bittiği gibi. Maç bittiği gibi direkt atarsanız sıralamadan popülerlik olur mu?
Aynen bir hani sona sona kalırsak ya onlar kalmazsa atsınlar oradan göreyim.
Tamamdır. Görüşürüz. Tamam tamam tamam. Biz kaçalım.
Ee,
Ah be, Allah sağ olsunlar ha.
Vallahi var ya elli beş elli beş.
Ay. Ya bak yaptığımız hareketi görüyor musun?
Abi çok ucunda.
Niye böyle bir hareket yaptık ki? Biz niye böyle geldik buraya atladık?
Araç almak çok riskli.
Yani biz kendimiz olmamız gerekiyor aslında. O Picado'yu inecektik.
Abi San Martin Picado'da atlasak var ya böyle tehlike yaşamazdık bence.
Tabii ki de ya.
Ah be.
Allah sağ olsun çocuklar.
ama
Ha benim önemli değil de Ersin giderse var ya. Sonra oyna, bir gün oyna artık.
Tabii. Kanka elli.
Artık iki üç oyun da değil, bir gün.
elli on puanı kapattık. Kaldı kırk.
Bir gün, bir gün yani.
Huh. Beyler El Pozo'ya kesin gidiyoruz bu arada. Olur'un loot'u lazım bize.
Abi onlar da gitmesin şimdi oraya. Orada da karşılaşırız.
Onlar gitmez, araç patladı. <laughs> Arkadaşlar. Çocukların ismi neydi? Hatırlayan var mı?
Sat. Sat diye bir ekip.
hatırlamıyorum ya.
Ha.
Ben hatırlıyorum ya.
Benim de bir iyiliğim olsun onlara.
Mehmet abi istersen sen gel.
Barış sen bak.
İkili çıkarsa yine.
Tamam.
Ha, TikTok'ları yok herhalde.
<laughs> Olsa şimdi lobideydik.
Ee, Bizim izleyiciler kalpten gidecek. Bu arada kanka benim baygın halime geldi biliyor musun mermi biraz.
Burada araç var abi, alıyorlar gidiyorlar.
Allah'tan Allah'tan headshot atıp ben bayıldıktan sonra
Bir karar verme aşaması oluyor ya baygına koşarken. O arada <laughs> tamam salalım.
la ilk bayılan biz olduk oyun. <laughs>
Kanka üç yıl. Senden bir yıl daha alıyorum.
Harbi kanka ama var ya orada belliydi he.
Haberin olsun.
Tam böyle e, onlara dönüktü yani araç. Sağa kırmam gerekiyordu ama o araç da biraz sıkıntı ya. Hemen takılıyor.
Kardeşim bir yıl daha aldım, haberin olsun.
Beni niye almıyorsunuz? Ne o izle izle geldi. Yayına geldi şu an Delay.
Hadi bakalım.
Ya hep Ufuk yüzünden ama ya.
Ne oldu abi, ben bir şey yapmadım.
Niye demiyorsun ekip var? Kaçın ya.
Barış dedi. El Pozo'ya bu arada gitti.
O çete bak çete bak. Yıkılıyor şu an çete. Eksi doksan dokuz. El Pozo'ya gidildi değil mi?
Barış abi. Aynen.
Bu hain Ufuk demedi ki bak önümüze ekip iniyor.
Barış dedi abi, ben görmedim.
Boris. Ah be Boris. Ben bunlara sağdan oynayabilirim bu arada beni desteklerseniz Memo. Özellikle sen kanka ama tepede olman lazım. Kanki. Tepede misin?
Bakıyorum.
Ben buradayım da abi.
Gördüm adamı. Burada.
Aa canı bir ya düşmedi. Şurada.
Burada. Görüyor musunuz? Gözükmüyor değil mi size?
Bakıyorum sana.
Yok abi, gözükmüyor.
Yok abi.
Bir can ya.
Bayıldım ben.
Memo beni bitirmeye oynayacak.
Bitirmez herhalde.
Aa, e, Ufuk gelsene. Ufuk. Ufuk acil gelmen lazım. Ya abi canı yok adamın ya.
Bayıldı mı o?
Benim yeleğim yokmuş.
Aynen.
Ya da berbattı.
Son iki.
Son iki. Ya saçmalığa bak ya.
yirmi saniye abi.
Şu Miramar'ı oynayamadık ha.
Mehmet abi beni alabilecek misin? Sol altındayım abi.
Memo aldın Ufuk'u. Sağ alt düştü mü Ufuk?
Aldım.
Bilmiyorum ki.
Sağ alt yok şu an. İki kişi önümüzde işte.
Hı, tamam.
Duvarın arkasında. O şey çocuklara baştaki.
Ha gördüm.
Bomba.
Ah be Barış.
Ha zıplıyor. Ay.
Yok abi.
Biri zıplıyor, diğeri duruyor.
Alan geliyor abi.
Hemen bir kit basacağım öyle çıkacağım. Yeleğim yok zaten.
Helal, elinize sağlık. Allah'tan kimse vurmadı bana ya. Yeleğim yok ya. Evet, altı puan iyidir. Ha?
altı puan çok iyi.
Aha, birini buldum. Tamam. Böyle. Okey. Aynen. Almışım. Nereden şu bakayım. Ah be. Tamamdır. En son bakayım. Daha olacak ama onu göremiyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlara. Sağ olsunlar. Evet, şöyle bakmaya bir devam edelim.